Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Tarım arazimize yeni bir su borusu hattı döşeyeceğiz. Çünkü hemen sol tarafta bulunan şehrimizin, yani ilk kurduğumuz yerdeki tesisin boruları bizim tarım arazimize yetmiyor. Peki bu tarım arazisine döşeyeceğimiz su boruları nasıl yapacağız? Onu oyunda göreceğiz. Ve bir de bir şey demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
Burada şehrimizi biz durdurmuştuk. Bakın şurada bir şey söylemek istiyorum hemen su borularını döşemeden önce. Şuradan trafik diyelim. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi burası bayağı bir yoğun. Bura şehrin giriş çıkışı olduğu için bura bayağı bir yoğun. Şehrimizin içi trafik olarak yani rahat. Fakat gördüğünüz gibi şurada biraz kırmızılık mevcut. İşte buraya aslında biz döner kavşak kurabiliriz. Trafiği rahatlatmak adına döner kavşak kurabiliriz ama şu anda zaten trafiğimiz düşük. Yeni kuracağımız şehir olduğunda, yani yeni bölgeler alırsak, kurarsak böyle bir döner kavşak yapabiliriz. Bakın burada gördüğünüz gibi insanların su ihtiyacı var. Diyebilirsiniz ki oğlum o zaman bütçeyi düzenle. Neden bütçeyi düzenleyemiyorsun? Bakın bütçemiz tapta tapta 150 150. Bu ne demek oluyor? Yani bizim burada bulunan su tesisimiz, yani su alım, su verimimiz yetmiyor anlamına geliyor. Yani su uygunluğu yarıda kalmış oluyor. Bakın su pompalama kapasitesi 150 bin, su tüketimi 157 bin. Yani maksimum 150 bin metrekare, metreküp su pompalıyormuş. O için olmuyor yani, biz buraları karşılayamıyoruz. Bakın şu anda 10 bin paramız var. Bunu biz karşılamamız lazım. Tabii yeter mi yetmez mi orasını da bilmiyorum. Biz suyu nereden alacağız abi? Şuradan alabiliriz ama burası sıkıntı olur. Çünkü niye biliyor musunuz? Su alırken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Suyun akış yönü abi. Eğer ben buraya kurarsam su burada birikir. Kirli su olur. Yani bakın burası gördüğünüz gibi biriken sular aslında. Su böyle geliyor. Yani bizim alacağımız su borusu, su pompamız, kirli suları dökeceğimiz yer, yani atık su tahliye borusunu buraya koymamız lazım. Su pompalama istasyonumuzu da tabii ki buraya koymamız lazım. Bunu yaparken buralara koymayın çünkü su akış yok yani. Pis sular gelir insanların evlerine, hastalanırlar. Sağlık durumunuz ne? 300 kapasitemiz var fakat hasta vatandaşımız 24. Bu artar, binlere ulaşır yani. Bunları yapmayın. Su çok önemli gerçekten. Su insanı hasta edebilir. Şimdi benim 10.000 param var. Bu konuda biraz açıkçası endişeliyim. Niye? Çünkü yetmeyebilir. Bakın şuradan dediğim zaman buradan aslında 20.000 liralık Gümüş Gökyüzü Bankası'ndan alabilirim. Fakat ben pek borcu sevmediğim için Bir deneyelim bakalım hani neler oluyor, bir görelim. Yetecek mi yetmeyecek mi, bunda şahit olmuş oluruz. Oyuna da başlatmıyorum. Kanka şimdi yani hava kararacak. İstemediğim olaylar olacak. Onları pek sevmediğim için bunlar böyle dursun. Bunları böyle durdurmamın sebebi var. Çünkü bunlar zaten ekstra bir boru yani. Buraya tekrar boru döşemeye gerek yok. Buradan bölge alacağım. Su borusu döşeyeceğim. Buradan bir boru döşedim mi buraya? Gördüğünüz gibi burayla bağlantısı, bağlantı yok değil mi? Aynen. Burayla bağlantısı olmadan buraya ekstra olarak kendisi bir alan olacak. Şimdi burada şeyi başlatmıyorum. Oyunu başlatmıyorum çünkü hava kararır. Hava kararmasını ne yapmayız biz? İstemeyiz. Gerçi hava karardığında zaten şu alanı açtığım için sıkıntı olmaz da ya olmayabilir. Ama olsun yani biz bildiğimizi yapalım. Bilmiyorsak eğer yanlış yapıyorsak bunu da öğrenmiş oluruz. Şimdi buradan yapmamız gereken bir şey var. Bölge alacağız abi. Bakın buradan tarım arazisi, doğal kaynaklara bakalım. Bakın aslında ben buradan aldığım zaman şuradan bir suyu açayım. Aynen bak buradan alabilirim. Niye oradan alabilirim? Oradan hem su akışımız da var. Oradan aldığımız zaman buraya da almış oluyoruz. Bakın burada yeşil alanlarımız da mevcut. Orman alanlarımız var yani. Bu ne demek oluyor? Ben buradan kentsel alan dediğim zaman buraya yaparım. Bu ne oluyor? Bakın ormancılık ve orman sanayi de geliştirmiş oluyorum. Ormancılık ve orman sanayini de geliştirebilirim. Bakın bunlar ne? Madencilik ve maden sanayi, petrol sanayi ve genel sanayi. Ondan dolayı buraya almam mantıklı olur. Şimdi müsait olan 50 haftalık verimli toprağımızın 50 haftalık bir verimli toprağımız var bizim. Kullanılmış da 2 hafta. Şimdi biz hemen şuradan bir bölge alalım. Hop aldık mı? Kaç? 5300. Bakın paramızın yarısı gitti neredeyse. Hatta yarısından aynen yarısı gitti. Güzel. Benim buraya almamdaki amacım sadece ve sadece buraya su döşemek, tamam mı? Bir laf vardır bilir misiniz? Yemediğiniz altına yatmayın diye. Onun için yapabileceğiniz şeyleri yapın ki sonradan başınıza patlamasın abi. Hop buradan suyun akış yönü çok önemli. Neden? Çok önemli. Çünkü biz su arıtma borumuzu buraya koyacağız, tamam mı? Su arıtma borusu soldan gidecek yani. Ya buradan suyu alacak abi. Anlayacağınız. Biraz da böyle tabii çok da yakına kurma. Ha, şuraya koyarsam şöyle. Şuradan alırım suyu abi. Aynen öyle ya. Bak buralara zaten buradan suyu aldım mı ben? Oradan çekerim, oradan da oraya bağlarım. Aynen. Burası bayağı iyi ya. İnşallah yanlış yapmıyorumdur. Aldım abi. Buraya koydum. Çok güzel. Şimdi ben buradaki buraları yıkmadım. Neden biliyor musunuz? Zaten buradan hop boruyu aldım buraya. Buraya bağladığım zaman yeterli paran yok. Allah kahretmesin o zaman seni. Gerçekten Allah kahretmesin. Yeterli para yok dedi. Gördünüz mü? Bundan korkuyordum. O zaman mecburi olarak bankadan para alacağım. Bak şimdi ödeme. Buraya borcum mu varmış benim bir de? Tamam o zaman mecburen buradan almam lazım. Şu andan. Şu boruyu döşeyebilirsem zaten parada kazanmaya başlayacağım abi. Tamam ben buradan buraya İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur ya. Daha sonra buradan bir boru çektim. Nereye? Buradan al bunu. Nereye taşı? Şuraya şöyle bir taşı. Şunu ver. Şunu da şuraya taşı. Tamam, boruyu ver. Sonra bu boruyu buraya birleştirdiğin zaman atık su borusunda halletmiş olacağız diye düşünüyorum. Şimdi bizim sistemimiz şöyle oldu. Suyu buradan alıyoruz abi. Şehre gidiyor gidiyor gidiyor. Aa, dolaşamaz ki. Şöyle yapmamız lazım. <laughs> Ananı satayım ya. Bak iyi ki fark ettim ha. Bunun bağlantısı yok ki oğlum. Şöyle olacak. Aynen böyle olacak. Ha şimdi oldu. Allah'ım çok kötü oldu bak. Buradan aldık burayı. Su böyle dolaştı. Geldi abi böyle. Buraya da geldi aynı zamanda. Buradan döndü möndü. Zaten bak buradan bağlantımız var ya. Buradan gitti. İnşallah kötü bir olayla karşılaşmam. Şu anda yapabildiğime inanıyorum ben. Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. 5000'deyiz. Şu anda sınırdayız aslında yani. O kadar da sağlıklı değil durumumuz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Su gelsin. Su geldi mi? <laughs> Elektrik yok diyor. Elektrik yok diyor. Çıldıracağım. Allah'ım ya Rabbim. Elektrik yok diyor. Haklı. Bu ne lan? Birden fazla sorun var. Gerizekalı. Ben oraya mı kurmuşum? Yanlışlıkla kurduğum şeye bakın ya. Ay çıldıracağım ya. Çalışmıyor. Şunu sil. İyi. 7000 lira aldık en azından. Ay biraz para aldık. Bir dakika sakin olun. Şimdi elektrik lazım tabii. Haklı insanlar. Haksız değil de. Ya şimdi böyle boktan bir şey yapıyorum. Hat düşüyorum. Mecburi olarak düşüyorum yani. Bu alan boş değil ve yeterli paran yok. Ne yapacağız oğlum biz şimdi? Şimdi 4400 kaç paraya ihtiyacımız var ki bizim? Ona bakayım da. 5100. Günü başlat. 5100 olayım. 5090. 5253. Bekle. Şimdi çek. Şurayla birleştir. Buraya elektrik gelmesi lazım. Aynen. Oraya elektrik geldi. Oraya gitti. Su ihtiyacınız gitti mi lan? Suya bak. Elektriği yaptım. Su yaptık mı? Ay! Neyim ben ya? Neyim ben oğlum ya? Şehir planlama uzmanı mıyım? Neyim oğlum? Başkan mıyım ya? Oh be! Abi çok sinir stres oldum ya. Allah'ım ya Rabbim yaptım ha. Vallahi yaptım. Oh. Allah'ım harbiden yaptım ya. Terler döktüm yine bak. Şuradan bütçeyi ayarla. Şuradan aşağı indir abi. 100 yap. Fazla da para gitmesin. Tamam mıyız? Şimdi. Ne oluyor lan?
Ay, su gelmiyor lan buraya, niye ki? Etkin değil, etkin değil. Anlayamadım niye öyle olduğunu. Niye su gelmiyor mesela buraya şu anda? Yani niye böyle ki? Mesela burada mesela bakın su buraya gelmiyor abi. Su gelmeme sebebi ne olabilir acaba? Anlam veremedim neden su gelmediğini. Şimdi şöyle 100 yap, bir 105 yap bakalım be. Şimdi gelecek mi? Suyu da aç. Ha! Aynen. Tamam. Demek ki biraz açmak lazımmış bana. Anladım, anladım. Tamam. Ya fazla da bir parası yok. Yani baktığınız üzere. Çöp kutularını koy abi. Şuradan insanlar geçer belki. Şuraya koy. Ve her şeyi gördüğünüz gibi çok güzel. Vallahi güzel oldu ya. İyi ki buraya böyle yapmışım. Bakın harika oldu. Çok iyi. Tamamdır.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben bu bölümü gerçekten çok beğendim. Cities Skylines'ın bu ve bu tür bölümlerinin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha önemlisi, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.